Evet arkadaşlar, hayırlı akşamlar. Kaya amca kanalıma hoş geldiniz. Yine size Casper'ı çekiyorum. <laughs> Aşkım bu benim. Annesi babası olmadığı için evde tatile gittiler. Casper'a biz bakıyoruz. Bu da benim sevgilim, aşkım, ihtiyarım, moruk. Bu beyaz kediler birbirine şey bakıyor ya, böyle ihtiyar gibi bakıyorlar bak. Bak bak. Casper. Miyav de bakayım aşkım. Miyav de. Casper miyav de bakayım. Miyav miyav. Demiyor. Ne yapsın? Serinlik arıyor ya. Şu anda bugün e, yedi Temmuz, şey pardon yedi Ağustos iki bin yirmi üç arkadaşlar, pazartesi. Bak Casper görüyor musunuz nasıl mermerde yatmış. Evet, şimdi size göstereceğim şeyi. Bu akşamki menümüzü. Evet, biraz hızlı geldim. Evet, bakın bu akşam arkadaşlar kemik şeyimiz var, yemeğimiz var, kemikli etimiz var. Bunu da sağ olsun Gerze'de benim Yüksel teyzem var, o verdi bize. Evet, baksanıza ne kadar güzel. Oh, karıştırayım biraz da görün. Ama bunu herhalde ya yarın akşam yiyeceğiz ya öbür akşam yiyeceğiz. Gördünüz mü? Dibinde etler var. Soğanlar var. Bakın etleri de görün. Patates de koyduk. Bereketli olsun diye eşim patates de koydu. Bakın etlere bakın. Oo. Şimdi tirit gibi yiyeceğiz arkadaşlar buna. Baksana. Oo, anam anam. Et de var ya lokum gibi ya. Of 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 of. Vallahi lokum gibi olmuş ya. Gördünüz mü? Evet. Mecburen tabii bunu yaparken size çekim yapamadım. Hakkınızı helal edin. İşte gördüğünüz gibi burası da gelinimin mutfağı. Evet bakın. Şöyle raflarda baharatlar, her şeyler var. Tuzluğumuz var. Gördüğünüz gibi baharatlar da on numara. İçinde bütün çeşit. Benim çünkü çocuklarım aşçılık okumuyorlar. Bir tanesi aşçılığı bitirdi birincilikle. Çok güzel Maslak'ta bir okul var. M S A'de orayı bitirdi. Allah razı olsun, birincilikle bitirdi. Stajını da dört ay göndermediler. Vallahi çocuğum ücretsiz orada dört ay çalıştı. İnanın yani. Evet, bu da gördüğünüz gibi etler de burada. Bakın. Biraz bunu tabii YouTube size kısa keseceğim size. Yani uzun, bazı arkadaşlar diyor ki ya Kaya amca diyor niye böyle kısa çekiyorsun çekiyorsun. Tamam da ne yapayım be arkadaşlar. Başka çarem yok. Yani kısa çekmek zorundayım yani. İnşallah ilerlerde güzel bir kameram olduğu zaman size çok güzel çekimler yapacağım inşallah. Hakkınızı helal edin. Bunu da size üç dört dakika olarak çekeceğim.
Ne yapayım? Arkadaşlar kusura bakmayın. Bazı arkadaşlar diyor ya işte bu da kurban eti. Ama lokum gibi et arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördünüz mü? Bakın. Şöyle yakından çekeyim şöyle. Oh Allah. Allah herkese yemek nasip etsin vallahi. Halil Baba görüyorsun değil mi? Bak. Müşterilerine böyle yapalım. Kemikli çorba yapalım. Ozan yapıyor zaten. Halil de benim çok sevdiğim bir arkadaşım var Halil. O da herhalde yemek şeyine gidecek inşallah. Ben de ona gideceğim. Kafede yardım edeceğim. Vefakar kafede. Fatih'te. Vefa'nın orada. Gideceğiz beraber inşallah ondan yemek yapacağız. Ozan Bey de uzağa gitti. Sevgili Ozan'ımız Denizli'ye yerleşti. Pamukkale'ye. Belli olmaz arkadaşlar. Belki ben de oraya yerleşirim. Şu anda etin de mis gibi kokusu geliyor. Ve size kapatıyorum. Tenceremizi kapattık. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Ben Kaya Amca. Kanalıma hoş geldiniz. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.